Hayattaki tüm güzellikler doğadan gelir. Onu koruyun. Gelişimine eşlik edin. Doğa size iyi gelebilecek sırlarla doludur. Bali'nin doğasının saf bileşenlerini sizler için gün yüzüne çıkarıyoruz. Doğayı koruyarak cildinize iyi gelecek temiz güzelliği yüzde yüz doğal ürünlerle sizlere sunuyoruz. Bize ilham veren ve destek olan Bali'nin yerel halkıyla birlikte büyüyoruz. Sensatia Botanicals olarak en önemli ilkelerimizden biri tüm canlılara saygı duyarak gezegenimizdeki yaşamı sürdürülebilir kılmaktır. Bu nedenle Good Manufacturer Practice sertifikalı tesislerimizde doğadan aldığımız temiz içerikli bileşenleri sizler için dikkatle seçiyoruz. Çalışanlarına değer veren bir marka olarak kazancımızı onlarla paylaşıyoruz. Tek bir dünya ve tek bir insanlık olduğunun bilincindeyiz. Bali'nin eşsiz doğasının harikalarını kendi ellerimizle sizlere sunuyoruz.